Herkese selamlar, ben Gökçe. Çok sakin, güzel etkileri olan bir haftaya giriyoruz. Aynı zamanda bu hafta Merkür Retrosu'ndan önce geçireceğimiz son hafta. Dolayısıyla işleri yoluna koymak için yeterli zamanımız var gibi duruyor. Bakalım bu hafta başımıza neler neler gelecekmiş. Sevgili koçlar, geçtiğimiz hafta gerçekleşen ay tutulmasının etkisi hala üzerinizde. Dolayısıyla bu haftada geleceğinize dair böyle fikirler üretmeye devam edebilirsiniz. Arkadaşlarınızdan çok destek göreceksiniz. Dolayısıyla özellikle internet üzerinden iletişimde kalmaya dikkat edin. Sevgili boğalar, siz de son derece sessiz, sakin ve huzurlu bir döneme giriyorsunuz. Bu haftanın tadını çıkarabilirsiniz. Kendinizi şımartmak için uygun zaman. Bunu da bence hak ediyorsunuz. Çünkü gürültülü dönemler artık arkada kaldı. Ufak alışverişler yapmak isteyebilirsiniz. Bol şans. Sevgili ikizler, geçtiğimiz hafta ilişki mevzuları ön plana çıkmıştı. Bu hafta da birazcık etkisini sürdürmeye devam edecekler. Yine de bu hafta ilginizin kariyer konularına kaydığını söyleyebiliriz. Daha çok maddi gelirleriniz konusunda biraz kafa patlatabilirsiniz. Çevrenizden destek göreceksiniz. Ve sevgili yengeçler, bu haftadan itibaren artık maddi endişelerinizi bir kenara bırakıp geleceğe odaklanmaya, daha iyimser bir bakış açısına sahip olmaya başlıyorsunuz. Bu gayet iyi. Hafta sonu özellikle enerjiniz çok yüksek olacak. Eski okul arkadaşlarınızdan ya da öğretmenlerinizden iyi haberler alabilirsiniz. Sevgili aslanlar, geçtiğimiz hafta aşka dair duygusal konuların zihninizi meşgul edeceğini söylemiştik. İşte bu hafta yine biraz ilişkiler konusu ön plana çıkıyor ama daha net hale gelmeye başlıyor. Önünüzü görmeye başlıyorsunuz diyebiliriz. Hafta sonu özellikle gelişmelere hazır olun. Sevgili Başaklar, sizin de bu hafta gündeminizde ön plana çıkacak olan konu öncelikli olarak ilişkiler ama gayet güzel etkilerle geliyorlar, merak etmeyin. Özellikle ilişkide bazı problemler varsa onları çözmek, daha affedici bir tavra bürünmek söz konusu olabilir. Sevgili teraziler, sizin de hafta içi günlerde zihninizi iş güç meseleleri meşgul ederken hafta sonuna doğru bu değişiyor. Aşk konusu adeta yükseliyor diyebiliriz. Güzel insanlarla tanışabilirsiniz. Kendinizi çok iyi hissedip flörtler edebilirsiniz. Gayet iyi, tadını çıkarın bu döneminde. Ve sevgili yaylar, geçtiğimiz hafta sizin burcunuzda bir tutulma gerçekleşmişti. İşte onun etkileri bu haftada hala sürüyor. Dolayısıyla kendinizi tüm hayatınızı sorgular halde bulabilirsiniz. Çok kilit, önemli mesajlar, haberler alabilirsiniz. Bu hafta telefonlarınız açık olsun. Hadi bakalım. Sevgili oğlaklar, size gayet güzel bir haberim var. Bu haftadan itibaren maddi konularda iyileşmeler, şifalanmalar başlıyor. İş arayanlar için, iş yerinde yükselmek isteyenler, borç kapatmak isteyenler için iyi haberler var. Özellikle hafta sonu bu etkileri yüksek olarak hissedebilir, insanlardan destek görebilir. Ve sevgili balıklar, bu hafta enerjiniz çok yüksek, motivasyonunuz çok yükseliyor, gayet güçlü ve iyisiniz kısacası. Özellikle hafta sonu bunun tadını çıkarabilirsiniz. Maddi konularda iyi girişimler için uygun zaman, arkadaşlardan da destek görebilirsiniz, tadını çıkarın. İşte böyle arkadaşlar, olumlu bir hafta ama unutmayalım ki geçen haftanın etkileri hala devam ediyor. Dolayısıyla biraz böyle kafamız karışık hissedebiliriz. Yükseleninizi de mutlaka dinleyin, sağlığınıza çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın, haftaya görüşürüz.